İyi akşamlar. İndes günlük grafik. Şimdi İndes'i ben Eylül'de bir videosunu yapmıştım en son. Ee, bunun bir yani yükselen bir görünüm var. Yani tepeden yükselmiyor, dipten yükseliyor ama yani e, yeni fiyatlar verilmiyor. altı seksenin üstünde bir kırılım gerçekleşemedi. Fakat çok sınırlı sayıdaki yatırımcı kitlesi burada artmıyor çünkü. Yani niye sınırlı diyorum? Çünkü hacim artan bir profile, düzenli bir artan profile pek bir sahip değil. Yani şurada bir Ağustos'tan itibaren bir miktar artış var ama öyle o ne oldu diyeceğimiz bir artış falan da yok. Hala standart onun için bir piyasası olduğunu düşünüyorum burada. Bu piyasa bunu satmıyor arkadaşlar. Yani indesi hakikaten satmıyor. Yani yapacağı dibi de şurada beş yetmiş beş seksen civarlarında yaptı. Oradan beri de yukarı doğru senedi taşımaya devam ediyor indeks bilgisayar. Bu olumlu bir tarafından, e, yani piyasanın en sığ dönemlerinde bile haraç mezat, hatta pek çok şey de oldu geçtiğimiz aylarda, korkutucu borsa yıkıldı mıkıldı. Yeni dip yapmamasını olumlu olarak görüyorum bir taraftan. Fakat bir altı seksen dört üstüne de yani bir gitse, yeni tepeyi de yapsa o tedirginlik ortadan kaybolacak. Yani şu anda indesin sıkıntısı bu. Yeni müşteri yok yani alıp götüren, fiyatı yedi liranın üstünde verecek bir müşteri kitlesi yok. Evet, ama satan da yok. Öyle bir durumda sıkıştı kaldı. Biz de bu sıkışmayı takip ediyoruz. Yukarıda altı seksen dört direncimiz var. E, geçilirse altı seksen dört yedi lirada mutlaka davranışsal bir dirençtir. Ona da bakın. Buraya çizmiyorum. Gerek yok çizmeye. Önümüzdeki hafta bu fiyatlamalar takip edilir. yedinin üstüne bir kırılımda artık yedi elliye kadar bir e, sol taraftan gördüğümüz bir alan var kat edebileceği. Dolayısıyla yedi liranın üstündeki kapanışlarda bu yedi elliye de e, odaklanırız. Yani yedi ellide geçiliyorsa zaten daha önceki e, yüksek böyle volatil olduğu bölgeye e, girmiş oluyor yedi ellinin kırılımından da sonra. Dolayısıyla dirençlerimiz bunlar. Destek. Yani burada destek aslına bakarsanız e, bu işin doğrusu altı otuza kadar e, şey vermektir. E, yani orayı kerteriz almaktır. altı otuz kırılımını kerteriz almaktır teknik açıdan. Ama yani çok böyle vadeli sıkıntılı parası olan arkadaşlar falan varsa çok kısa vadeli onlar altı kırk sekize de bakabilir. Ama çok sağlıklı mı olur? Yani teknik olarak çok sağlıklı olmaz. Tabii fiyat bütün ortalamaların üstünde seyrediyor bir süredir. Özellikle elli gün ortalamasının üstünde, yani gün içinde gelebiliyor bazen elli günü ama kırılamıyor. Ee, dolayısıyla aslında bu yani direnç kırılırsa kıymetli bir grafik e, diye düşünürüm. Çok da yakın yani artık hakikaten şu iyi havada e, bu kadar güzel bir borsa ikliminde biraz deneseymiş olurmuş ki çok deneyememiş bile o kısmı.
R S I elli dokuz güzel bir alan, elli dokuz fena bir alan değil. E, ortalamasının üstünde, o da aynı şekilde dalgalı olarak seyrediyor. E, M A C D'ye bakıyorsunuz. O da pozitif durumunu koruyor ama bir momentum yakalanmadığı için e, M A C D'nin de R S I'nin de ortalamalarda ağzı çok kapalı. Yani o işte momentum her şeydir arkadaşlar. Yani yakalarsanız e, sörf yapmak gibi dalganın üstünde siz de yükselirsiniz, e, kayarsınız, gidersiniz. E, burada o eksiklik hakikaten hissediliyor. O yüzden hani burada mutlaka bence altı seksen dört yedi bandı kırılırsa, olursa öyle bir şey kırılırken burada e, hacimleri de kontrol edin. Yani daha yüksek hacimlerle olabilecek bir kırılım ilgi çektiğini, biraz daha yukarısını hedeflediğini senedin e, bize gösterebilir diye düşünüyorum. Herkese iyi akşamlar.